Nosotros queremos construir el socialismo. Nos hemos declarado partidarios de los que luchan por la paz. Nos hemos declarado dentro del grupo de países no alineados, a pesar de ser marxistas-leninistas, porque los no alineados como nosotros luchan contra el imperialismo. Queremos paz. La disposición nueva de un continente de América está plasmada y resumida en el grito que día a día nuestras masas proclaman como expresión irrefutable de su decisión de lucha, paralizando la mano armada del invasor. Proclama que cuenta con la comprensión y el apoyo de todos los pueblos del mundo y especialmente del campo socialista encabezado por la Unión Soviética. Esa proclama es patria o muerte.
Gecikmiş yağmurlardan geliyorum. Epey ağladım sayılır. Epey buhurdan ve yataklık. Gönlüm köklerimi saldığım, cismim yapraklarımı açtığım yerdedir. Ben dağları taşıyorum sırtımda. Ondan böyle pek. On bir meridyende sürgün keder ve ibrişim. On bir meridyende dinmeyen baş kaldırıya bütün sesimi vermişim.
Ve bir mavi tren uykusudur. Zeytuniye kesmiş bir çift kederle. Siyah ibrişim kemerlerden. Doğuya doğru gidersem belki de batma. Yarına yetişecekmiş telaşıyla sisli. Bir kontranın elinde yeni kırılmış bir dal. Ve baygın petrol kokusu her akşam. Bıttım kavuran çarşılar. Ve faili meçhuller evladiyelik. Ve zencefiller en fazla Diyarbakır. Ve melamin şeker kaseleri. Çocuklar ilik oynar surlarında. Kızıltepe tarlaları evin bağlarken Dicle yatağına dönüyor. Kumlanmaya dinmiş aksi suda. Ayakları nemlenen şehirli kızın romantizmi yapay yüzü kadar beyazdır. Köylüler süt sağarken akşamına. Kirli yeşil bir geceye benzer kurtalan. Bebekler sıtmaya açar gözlerini. Ötesine tren geçmez bu yüzden. En akşamüstü Adilcevaz, Erciş'in bir avaz yankısında. Netsen sığmaz nazarına. Van Gölü evde unutulmuş bir denizdir. Van Gölü anasından ayrı sahipsiz. Hasan Bildirici öykülerinde dingin saydamsı, hava raporlarında mutedil dalgalı, karnında feribot gezdirir. Katarlar yorulur Tatvan çıkışında. İçmeler ekşi ve soğuk kaynarken bilmem ki yol İran'a mıdır? Suruç'ta bir gündüz düşü, alır kızlar nenni kirmenden, bir serap doğrulur yağmur yağdı mı? Usulca uzansan Karaca'da, sıvasız evlerin eyvanından, höykürdükçe çoğalır bulutlar. Gölgeleri kuzeyden güneye Mardin eşiği. Yine de Nusaybin deme ne olur, sızıyor yaramdan. Yol kıyısına atılmış ceset gibi Ergani, yenikliğin kavrukluğunda yeşerir Siverek. Ve fakat Silvan diyemem, ağlarım çocukluğumun başkenti. Bitlis'te beş minare, bilemezsin nasıl geçerim başkaleden, bilemezsin nasıl ağlarım. Ah canan mısın Şemdinli, ne kaçak geçtim üstünden. Şimdi Bingöl'de güneşe bakarak, Malazgirt Ovası'ndan koyun peynirini, karıncalı sesimle aşk ilanlarımı ve o mahcup Garzan çayına değen ayaklarımı, Lice'nin taranmış bir kahvesinde esmer alınlı bir ihtiyara dersem, az doğrulup mutki tütününden sararız, biliyorum. Kötü kaynamış kemiklerimiz sızlarken, ben on bir merdiyeni sevmekten men, dilimde kurşun bukağı ölüm, buhurlar içinde bir digor sabahı, bir eksiklik omzumda, kaçakçı yetimleri gibi dersim ve Seyit sakallarıyla Rızu, şu giden hangimizin besesi, hangimiz sivil bir aşkın kıyısında değiliz, hangimizin bağımsız gökyüzü, gecikmiş kırlangıçlar gibi deliyim, boşuna uslandırmayın beni.
Berivan serini bir Cizre ikindisinde, Mem üzin hasretine banacak reşkotan bulguru olaydı keşke. Mutlak bir yarın ayırdım kendime, dağlarımdan damıtarak ve yaralıyım bak o kadar. Ah diyorum şu karanlık, şu bahtım renginde utanç atmosferi. Hiçbir gelecek paklamaz seni. Ellerim bir kaşığın yörüngesinde, geç doğmuş çocuk acemiliğinde ve tasasında dul kalmış taze gelinin, zeytuniye kesmiş kederlerde, on bir meridiyen gibi hareler, her meridiyeninde ölüm, her haresinde yangın, kasten süsü verilmiş, sürülen halkım geçiyor içinden. İyi bakarsan en önde kavaklar ve tüten yangınların isi, dağlanmış kemerler gibi bir çift siyah ibrişim. Gecikmiş yağmurlardan geliyorum. Epey ağladım sayılır. Epey buhurdan ve yataklık. Gönlüm köklerimi saldığım, cismim yapraklarımı açtığım yerdedir. Ben dağları taşıyorum sırtımda. Ondan böyle pek. On bir meridyende sürgün keder ve ibrişim. On bir meridyende dinmeyen baş kaldırıya bütün sesimi vermişim.